Attack on Titan'ın son bölümü olan Part dört ile diziyle vedalaşırken Eren'in bölücü eylemlerinden kaynaklanan ahlaki sorunlara dalmaya ne dersiniz? Finale göre Eren arkadaşlarını korumak için insanlığın yüzde seksenini yok etmeyi seçer ve bu izleyiciler arasında etik sorunları gündeme getirir. Eren'in yakınları için çoğu insanlığı ortadan kaldırma kararı yoğun tartışmalara neden olmuştur. Birçok izleyici bu kadar çok yaşamı kişisel nedenler için feda etmenin ahlaki yanını sorgular. Diğer taraftan Zeke'nin zekası tarafından önerilen ötenazi planı alternatif bir bakış açısı sunar. Titan lanetini genetik kısırlık yoluyla kademeli olarak sona erdirme fikri, bazılarına göre Eldianlıların ve dünyanın hayatta kalmasını sağlamak için daha pragmatik bir yaklaşım olarak görülüyor. Şahsen Zeke'nin planı daha mantıklı buluyorum. Ötenazi stratejisi etik olarak karmaşık olsa da kitle imhasına başvurmadan dünyayı soyu tükenmekten kurtarmayı amaçlayan bir plandır.